Bu akşam da dedik ki gençlerimize Cevat Akşit hocamızın hayatını böyle film şeridi gibi bir izletelim. Çocukluğunuzdan, ilkokulunuzdan, ortaokulunuzdan, lisenizden, üniversite hayatınızdan gençlerimiz dinlesinler, ibret alsınlar, ders alsınlar diye size bayağı bir soru hazırladım hocam hayatınızdan.
Evet.
İnşallah kısaca sizin hayatınızla alakalı gençlerimize böyle gençlerimize yönelik olanları anlattırmaya çalışacağız. Siz de uygun görürseniz hocam.
Evet. Peki. Ben Denizli ilinin Yatağan, şu anda büyük şehir olduğu için mahalle diyoruz. Eskiden köydü. Oradanım. 28.7.1938 doğumluyum. Bir hoca sülalesine mensubum.
Evet.
Babam da Ömer Nasuh Bilmen hocanın beraber İstanbul'da 15 sene aynı odada kaldıkları bir kimse, İstanbul'dan icazet almış. Dedemin de 1000 mevcutlu medresesi var. Ama o zaman telefon yok. Babamı İstanbul'a göndermiş ki İstanbul'da da ilim hareketleri nasıl oluyor filan onlardan haberdar olmak için orada icazet almış gelmiş. Bizim medresede hiçbir hocamız, yani dedelerimizden hiçbiri kesinlikle ücret almamış, maaş almamış.
Evet.
Hayatlarını kendi kazanmışlar ama hocalıkları hiç fisabilillah, Allah için yapmışlar. Babam rahmetli de yatağına döndüğünde dedem demiş ki eğer memur olursan hakkımı helal etmem demiş. Bizim şeyimiz budur. Yolumuz böyledir. Bunun üzerine o yani aldığı icazeti Emin Seraç Hoca vardır İstanbul'da.
Evet.
Benim de hocamdır o. O gördü, ya dedi muhteşem bir icazet dedi. Bu icazeti bana ver. Dedim size veremeyim dedim ama fotokopisini vereyim dedim. Yani öyle <clears throat> değerli bir hoca olmasına rağmen babam bakkallık yapmış, çiftçilik yapmış ama hayatı boyunca dershanesi var. Orada talebelere ders vermiş. Böyle bir kimse, öyle bir sülaleye mensubum ben.